Kuzey'i balkonda sıkılmış görünce ben de ona bir sürpriz yapmak istedim. Zilipoo üç D Puzzle'lar en güzel hediyelerden biri. Korsan gemisi çok ilgisini çekti ve ilk onu yapmak istedi. Biz yaparken çok eğlendik. Siz de Zilipoo üç D Puzzle ile hem gemi hem de keyif dolu anlar inşa edebilirsiniz. yediden yetmişe herkesin ilgisini çeken bu puzzle'lar özellikle çocuklarla ebeveynler arasındaki bağı güçlendirmek için muhteşem bir aktivite olanağı sunuyor. Bu villa puzzle ise bir harika. Üç boyutlu olmasının yanı sıra ekilebilir olmasını da çok sevdik. Artık çocukların evde gerçek bir bahçesi olabilir. Kuzey kendi evini inşa edip bahçesini oluşturmaya bayıldı. Kolay montaj kitiyle tohumları ekiyoruz ve tohumlar birkaç gün içinde büyüyor. Parçaları yapıştırıcıya bile gerek kalmadan numaralandırılmış yerlerden birbirine bağlıyoruz ve evimiz hazır hale geliyor.
Kuzey iki günde bir sulama yaparak bahçenin yeşerdiğini görünce çok mutlu oldu. Bitki puzzle'larıyla çocuklar çevre duyarlılığı kazanırken el becerilerini geliştirebiliyorlar. Hem eğlenceli hem eğitici Zilipoo üç D Puzzle'lar Türkiye'de ilk kez sadece D and R mağazalarında.
D and R senin dünya.